Bitmiyor hüzünler, dertler, hangi birine yetişmeliyiz? Zaman parçalanmış, ayaklara batıyor, iyileşmiyor
Güneş bak, bu iş bizim ilişkimize zarar verecek dedik. Sen de bir daha paylaşmayacağına söz verdin.
Murat tamam.
kalıcı bu iz.
Yani dün de konuştuk, haklısın.
Bakma, görme, gitme artık, zarar ziyan yok hepimiz.
Ama ikimiz de zor durumdayız. Ben de bu zor durumdan bir an önce kurtulalım, nikah işlemlerini hızlandıralım demek için geldim.
Oo, sen daha bana verdiğin sözü tutamıyorsun.
Taşıdığım yükün altından yazıyorum,
Bir de beraber bir yola çıkalım istiyorsun.
Ne diyorsun sen ya?
başaramadım, dipteyim. Sen de özgür ol, bırak dibe batsın kalbinin kıyıları, çöllere uzansın. Ellerinin yetmediği o kalplere hangi dikenler batmış?
Ancak Ancak aşkta dikkatli olmak gerekir. Çünkü en ufak bir hatada yaptığın her şey devrilebilir.
Gözlerinin bakmadığı her köşede hangi çiçekler solmuş?
Vazgeçmek Orada karar senin. Bir akşamüstü bir kez daha bıkmadan, usanmadan, vazgeçmeden bir.